Merhaba, ben Arca Grup Otomotiv'den Volkswagen Ticari Araç Satış Danışmanı Arda Erol. Sizlere bugün Volkswagen California Ocean aracımızdan bahsedeceğim. Yeni California, dış tasarımı ve benzersiz karavan özellikleriyle dikkat çekerken Multivan'ın uzun şasi versiyonuna dayanan MQB platformunda üretilmektedir. Yeni California, 26 santimetrelik artan uzunluğu ile kullanıcılara daha geniş bir yaşam alanı sunmaktadır. Yeni California, sunduğu geniş iç mekan, fonksiyonel kayar kapılar, dış mekana entegre mutfak sistemi ile açılır pop-up tavan ve akıllı kontrol sistemleri ile modern kampçıların tüm ihtiyaçlarını karşılayabilecek şekilde tasarlanmıştır. Her detayı özenle düşünülmüş California Ocean aracımıza gelin birlikte göz atalım. Yeni California Ocean, plug-in hibrit ve 4Motion'a sahip olan ilk California modeli olup gücünü 1.5 TSI e-hibrit 245 beygirlik motordan alıyor. Aynı zamanda 19.7 kWh'lik lityum iyon batarya sayesinde tamamen elektrik gücüyle günlük kısa yolculukları rahatça karşılayabilecek şekilde 90 kilometreye varan menzil sunuyor. California Ocean sağ ve sol tarafta bulunan yan kayar kapılar sayesinde kamp alanlarında benzersiz bir 3 bölgeli konsept sunuyor. Bu özel tasarım geniş iç mekanın yanı sıra her iki taraftan doğaya açılan alanlar yaratıyor. Araçta bulunan katlanabilir kamp masası ve katlanabilir sandalyeler sayesinde kamp süresince açık havayla iç içe konforlu bir yaşam alanı sağlanıyor. Dış tasarımda ise kamp yaşamını destekleyen pratik çözümler dikkat çekiyor. Aracın her iki tarafında siyah tente rayı bulunurken sağ tarafa entegre edilmiş olan tente istenildiğinde çıkartılarak sol tarafı da entegre edilebiliyor. Bu sayede istenilen her yerde gölgeli bir alan yaratmak kolaylaşıyor. Bagaj bölümünün solunda saklama alanları bulunan bir dolap yer alırken temiz su deposunun dolum noktası daha güvenli hale getirilerek dolabın altına konumlandırılmış. Bunu hemen yanında da dış duş bağlantısı konumlandırılmış. Yeni California'nın genişletilmiş iç mekanı kullanıcılarına günlük sürüşlerden uzun süreli kamp maceralarına kadar çok yönlü bir kullanım imkanı sunuyor. Özellikle 180 derece dönebilen ve yüksekliği ayarlanabilen ön koltuklar aracın iç mekanını daha işlevsel hale getiriyor. Ön koltukların arkasında yer alan geniş alan hem yolculuk sırasında konforlu bir oturma düzeni hem de kamp sırasında geniş bir yaşam alanı olarak kullanılabiliyor. Raylar üzerinde hareket ettirilebilen ve çıkartılabilen arka koltuklar kullanıcıların ihtiyacına göre ayarlanabiliyor ve eşyaların kolayca yerleştirilmesine olanak sağlıyor. Ayrıca yolculuk sırasında bagaj düzenini optimize etmek için de büyük avantaj sunmaktadır. Yeni California'nın bir diğer öne çıkan özelliği açılır tavanı sayesinde içeride 2108 mm'lik etkileyici bir maksimum baş mesafesi sağlanıyor. Böylece araç içindeki hareket alanı genişlerken özellikle uzun boylu kullanıcılar için de ekstra konfor sunuluyor. Ayrıca açılır tavan daha geniş bir uyku alanı oluşturarak gece konaklamalarını daha rahat hale getiriyor. Yeni California'nın sürücü tarafında yer alan sol kayar kapı araç içinden bağımsız olarak kullanılabilen ek bir duş mekan alanı oluşturuyor. Bu tasarımın en büyük avantajlarından biri mutfak ve buzdolabına dışarıdan da erişim sağlanabilmesi. Geleneksel karavan modellerinde mutfak alanı genellikle araç içinde sınırlı bir yer kaplarken bu yeni konsept sayesinde yemek hazırlamak ve yiyeceklere ulaşmak çok daha pratik hale geliyor.
Yeni California'nın sunduğu kamp deneyimi yalnızca fiziksel alan ve pratik çözümlerle sınırlı değil, gelişmiş teknolojik özelliklerle de donatılmış durumda. Aracın arka yolcu tarafındaki C sütununa entegre edilen 5 inç büyüklüğündeki dokunmatik ekranlı kontrol ünitesi kamp konforunu artıran birçok işlevi yönetmeyi mümkün kılıyor. Bu kontrol paneli sayesinde kullanıcılar temiz ve atık su seviyelerini takip edebilir, güç kaynağının mevcut durumu hakkında bilgi edinebilir, buzdolabını kontrol edebilir ve sıcaklık ayarlarını değiştirebilir. Park ısıtıcısını yönetebilir, iç aydınlatma ayarlarını yapabilir, aracı kamp moduna alarak gerekli sistemleri aktif hale getirebilir. Tüm bu özellikler kullanıcıların kamp sırasında ihtiyaç duyabileceği ayarları tek bir ekrandan yönetmesine olanak tanıyarak konforu arttırıyor. 4 kişilik yaşam alanı sunan yeni California Ocean modeli, sürücü ve ön yolcu için koltuk ısıtma sistemi, 3 bölgeli Air Care Klimatronik klima, büyük bir tavan dolabı ve konforlu uyku alanları donatılmış. Bagaj bölümünün üzerinde yer alan geniş depolama alanı uzun yolculuklar için ekstra eşya saklama imkanı sağlarken arka yolcu bölümünde bulunan 2 adet tekli koltuk entegre emniyet kemerlerine sahip. Uyku alanları konusunda da önemli yenilikler sunan yeni California, alt yatak için 1980 mm'ye 1080 mm ölçülerinde bir alan sunarken yay mekanizmalı tavan yatağı ve uyku matı ile desteklenen üst yatak 2054 mm'ye 1137 mm ölçülerine sahip. Her iki yatak da 200 kilogram taşıma kapasitesine sahip olup elektrohidrolik mekanizma sayesinde açılır tavan kolayca kullanılabiliyor. Kamp hayatını kolaylaştıran en önemli unsurlardan biri de mutfak alanı. Yeni California'nın mutfağı tamamen yeniden tasarlanmış ve daha işlevsel hale getirilmiş. Gazlı ocak, paslanmaz çelik lavabo ve öne çekmeli 37 litre buzdolabı. Kullanıcıların araca dışarıdan erişerek yiyecek ve içeceklerine ulaşmalarına olanak tanıyor. Ayrıca önceki modellere göre temiz su deposunun hacmi 5 litre arttırılarak 28 litreye çıkartılmıştır. İç mekanda katlanabilir bir masa aynı zamanda dış mekanda da kullanılabilecek şekilde tasarlanmış. Dışarıda elektrik kullanımı için ekstra bir 230 voltluk priz bulunuyor. California Ocean aynı zamanda ileri seviye sürüş destek sistemleriyle donatılmış durumda. Travel Assist yarı otonom sürüş desteği sunarken Adaptive Cruise Control uzun yolculuklarda hız kontrolünü üstleniyor. Front Assist şehir içi ani frenleme ihtiyaçlarına devreye girerken Side Assist kör nokta uyarı sistemiyle şerit değiştirmeyi güvenli hale getiriyor. Şerit takip asistanı aracın yolda kalmasına yardımcı olurken 360 derece kamera ve park sensörleri park manevralarını kolaylaştırıyor. California Ocean modern tasarımı ve akıllı çözümleriyle yalnızca bir araç değil, aynı zamanda prestijin ve özgürlüğün simgesi haline gelmiştir. Siz de California Ocean ile özgürlüğü yolda yaşamak, gittiğiniz her yerde ev konforunu hissetmek istiyorsanız sizleri Arca Otomotiv'e bekliyoruz. Showroom'umuzda aracı yakından inceleyebilir, birlikte tüm detayları değerlendirebiliriz. Deneyimli ekibimizle size özel çözümler sunmaktan ve bu benzersiz yolculuğa birlikte çıkmaktan memnuniyet duyarız. Sadece bir araç değil, bir yaşam alanı ile tanışmaya davetlisiniz.